YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Yenilmezlik serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bu taktik çok işe yarıyor. Yani herkese tavsiye ederim ama belirli bir iki üç püf noktası var. Yani orta sahada sabitleyeceğiniz oyuncu önemli.
Gerçekten büyülü.
Yenilmezlik serimize bir golle daha devam ediyoruz herhalde. Arkadaşlar bu taktiği yaptığımdan beri, e, sekiz dokuz maç oldu. Gayet iyi gidiyoruz. Yani üçlü defans oynamak zor mu? Harbiden zor. Ama ön libero'nun, hani ön libero kısmın birazcık hem uzun olacak, hem atletik olacak, hem de koşan, koşan kişiler olacak. Yani misal siz gidip de örnek veriyorum, Kante'yi de koyabilirsiniz ön liberonuza. Kante aslında gayet güzel bir şey oluyor ama tek sıkıntı adam kanat oyunu oynadığında gol yeme ihtimalin yüksek. Arkadaşlar sizden tek bir ricam, Abbiati'yi kaleye almayın. Azıcık sığırdır kendisi. Arda Güler'le hızlı cevap verdik. Ya kaç zamandır oynuyorum, şu Arda'nın bir yüzünü düzeltmek zor değil ya bu kadar. Benim en sevdiğim oyunculardan biri. Manchester'da da çok severdim bunu. Fernando Torres. Asrın forveti. Çok seviyorum kendisini. Abi şu kaçış var ya. Efsane. Ben orada iki kez bastım arkadaşlar. Ondan dolayı dışarı çıktı. Normalde geri çekecektim o topu. Çekemedim.
Oy, adam çok güzel pazara götürdü bizi. Hadi bakayım Japan'um. Adama gol sevinci yaptırdın be. Öyle bir şey mi olur? Arda Güler doksan atar mı arkadaşlar? Rakip çıkar mı? Oo, benim parkım gitmiş. Keşke öyle yapmasaydım.
Substitution for Galatasaray, number thirteen, Park Ji-sung. Coming on the field is number seventeen, Olise.
Arda Güler. Maçın yıldızı, yemin ediyorum ya. Çok seviyorum. Benim en çok sinir olduğum şeylerden biri de arkadaşlar. Bu misal örnek veriyorum, kendi Türk oyuncularımızı rezil etmek gibi bir huyumuz var. Hani olan o yıldızı değil, o şöyle değil, böyle değil diyoruz. Yani Kenan Yıldız'ı ben beğenmeyen hocalar varmış. Abi adamlar alamıyor ya. Olise girdi, golünü attı. Arkadaşlar işte hani benim dediğim bu taktikte defansif orta sahalar çok önemli. Yani yenilmez taktiğimizin en önemli payı bu defansif orta sahalar.
önemli. Yani ondan dolayı söylüyorum. Defansif orta sahalarınız bende iki tane, yani dünyanın en iyi defansif orta sahaları var. Önlerinde bir tane yıldız koydunuz mu? Arda Güler gibi.
Four added minutes has been indicated.
Son dakika. Arkadaşlar bu benim altıncı maçım oldu bu taktikle. Taktiğimizi bir sonraki maçta göstereceğim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.